bir Ocak temel kavramlar sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. T Y T, K P S S, ALES ya da D G S sınavında karşımıza gelebilir. X, Y, Z ardışık tek sayı. Bakın ardışık ve tek sayı. X en küçük, Y ortada, Z en büyük olmak üzere iki x eşittir dokuz parantez içinde Z eksi Y eşitliği sağlanmaktadır. Şimdi ardışık tek sayılar. X en küçükse Y X'ten ne kadar büyüktür? iki fazladır değil mi? Yani Y eşittir X artı iki olur. Z eşittir X artı dört ya da Y artı iki olur. Peki burada bana diyor ki Z eksi Y. Bakın Z en büyüktü, Y bir küçüğü. Z eksi Y kaçtır? Ardışık tek sayı olduğu için bunun ikisinin farkı ikidir. Yani iki x eşittir dokuz çarpı iki. İkiler gittiğinde x eşittir dokuz oluyor. Bakın x'i bulduk. X dokuz ise y kaç olur? on bir olur. Z kaç olur? on üç olur. X artı y artı z'yi soruyor. dokuz artı on bir yirmi. on üç ile topladım. Cevabım otuz üç olacaktır.